Efendim bugün gerçekten Kristal Çam Ödülleri ödül törenini sunacaksın Uğur Arslan.
Evet.
Biraz anlatır mısınız? Yani gerçekten sunuculuk başka bir şey.
Evet.
Her noktada siz varsınız maşallah.
Evet. Öncelikli olarak benim için ilk tecrübe olacak. Daha önce tabii ki hani Survivor'da panorama, ne bileyim başka başka yorumculuk yaptım ama şimdi ödül töreni sunuculuğu daha önce bana çok defa teklif gelmişti ama kabul etmemiştim. Yani yapamam diye düşünmüştüm. Bir de gereksiz bir yük olarak. <laughs> Çünkü o kadar insan, düşünsene 100 tane insanı ayakta topuklu ayakkabıyla sürekli ödül verip onlar hakkında hani bilgi sahibi de olmak gerekiyordu. O dönemlerde Survivor'a hazırlandığım için hani öyle bir enerjim yoktu. O yüzden reddetmek zorunda kalmıştım. Ama şimdi daha sakinim, daha böyle dinginim. Ve kabul ettim. Benim için de ilk tecrübe. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Sevgili Anıl Budak da buradan sevgiler ki Uğur Arslan.
Evet. Uğur Arslan'la birlikte, evet.
Yani sahnenin en deneyimli adamıyla beraber.
İşte o yüzden yanımda Uğur Arslan olduğu için kendimi çok rahat hissediyorum. Ben sadece konu mankeni olarak da kalabilirim. Hiç önemli değil. Tabii ki desteğimi vereceğim.
Bence her şeyin üstesinden buradan üstesinden geleceğine çok eminim yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu çok iyi biliyorum.
Aynen, hiç şüphem yok. Bakalım inşallah güzel geçer.
Peki. Başarılar diyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Benim şimdi Snow TV ekranlarında Kristal Çam Ödülleri benim de çok sevdiğim bir adam. Şöyle söyleyeyim, işini doğru yapan, düzgün yapan ama bu işleri herkes yapıyor hanım.
Ya aslına bakarsan biz bu işe başlarken tek protestomuz buydu. Biliyorsun ben 15 yıldır televizyon ekranlarındayım, gazeteciyim. Ticari kaygıyla yapılmasına %100 karşıyım. Biz Community Medya ailesi olarak Kristal Çam'ı gerçekleştirirken sanat her zaman iyilik demektir. Biz dünyada bu kadar kötülüğün gezdiği bir ortamda bu kötülüğü nasıl yeneriz dedik, sanatla yeneriz dedik. O yüzden inadına Kristal Çam dedik ve çok şükür ki üçüncüsüne geldik.
En güzel özel okullarda çocuklar öğrencileri seçiyor.
Evet, evet.
Çok önemli bir şey ve Türkiye'de ilk defa sen böyle bir şey yapıyorsun.
Evet. Açıkçası MBA okullarına, Medikana Eğitim Grubu'na teşekkür etmemiz lazım.
MBA okullarıydı galiba.
Beyni tersten çalıştırmayı seviyorum. Beni tanıyorsun. Bu yüzden de biz ne yapalım dedik. Belki tali yoldan gittik, rakiplerimizi çabuk solladık ama biz nasıl ki sanat iyiliktir dedik. Asıl iyilik öğrencilerdir, çocuklardır. Bu yüzden biz çocuklarımızla yol yürümeyi tercih ettik. Güzel de yolumuz uzun.
Benim menajerin yaptığım kraliçe Nagihan Karadere'yi, Uğur Arslan gibi bir insanın yanında olması çok güzel.
Evet. Çok kıymetli.
Nasıl aklına geldi? Nereden aklına geldi?
Ya açıkçası Nagihan'ın ilk sunuculuk deneyimi olacak.
Evet.
Nagihan bize şeref verdi. Nagihan gibi bir isimle yola çıkmak, yolda olmak.
Daha önce birçok televizyon programı sundu da.
Evet, yolda olmak çok önemli. Şimdi canlı seyirciyle buluşacak. Ben heyecanla bekliyorum.
Evet. Ben de çok heyecanlıyım. Aslında çok teklif gelmişti. Kabul etmemiştim. Yine söyleyeyim senin yüzüne de.
Bize nasip oldu.
Şöyle, o zamanlar Survivor hengamesi vardı. Antrenman falan.
Evet.
Ve sahnede hani konsantre olmak, o kadar insanın Ödülüne hakim olmak yani biraz meşakkatli bir işti. Ama şimdi isteyerek ve severek bunu kabul ettim. Zaten denk geldik.
Teşekkür ediyoruz.
Benim için de ilk tecrübe olacak.
Teşekkür ediyorum.
Çok heyecanlı ve mutluyum. İnşallah çok güzel olacak.
Şimdi ilk isim geldiği zaman dedim ki olur dedim. Çünkü bize hani Nagihan Hanım hepsini bilmez ama çünkü bana geldiği için söylüyorlar, o kadar saçma sapan geceler geliyor ki diyoruz ki yok.
Evet.
Çünkü onun kalitesine
Evet, %100, %100, %100, %100, %100.
Yok zaten öyle bir şey olmuş olsa zaten burada olmayız. Anıl'ı zaten tüm camia, tüm Türkiye biliyor. Ne kadar kaliteli işler yaptığını ve ne kadar güvenilir olduğunu. Güvenilir insanlarla yol almamız bizim için ayrıca farklı bir mutluluk, gurur verici. O yüzden de seve seve kendi rızamla kabul ettim. Yani o yüzden de
Anıl 500 tane ödül veriyor. Kaç kategori var? <laughs> Sanat, spor anlatır mısın?
Şöyle biraz spor kategorimizi ağırlaştırdık bugün. Çünkü çocuklar biliyorsun sporu çok seviyorlar. O yüzden spor kategorisi verelim dediler. <laughs> Sporu çok yaptık. Totalde 90 kategorimiz var. 90 ayrı kategorimiz olacak bugün.
Maşallah İstanbul'un öbür ucunda yapıyorsun MBA okulları ama herkes
Evet. İşte gördüğün bu kalabalık. Bugün Bakırköy'den gelen var, Silivri'den gelen var, hatta Mardin'den gelen var. Türkiye'nin her yerinden gelen var.
çok güzel.
Bu bence gurur kaynağı.
İsim işte. Evet, kesinlikle. Daha önce yapmış olduğun işlerin ekmeğini şu an yiyor olman.
Kesinlikle. Biz filizleri ektik. Şimdi gördüğünüz gibi fidanlar burada.
senin ekibini de çok severim bu arada.
Teşekkür ederim. Biz de seni seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür. Emeklere sağlık. Sağ ol.
Evet. Merhabalar diyelim. Öncelikle güzel bir ödül törenindeyiz. Üniversitede gençlerle birlikte bugün buluşacağız. Nagihan Hanım, çok şıksınız. Sizden başlamak istiyoruz. Nasıl bir gece bizi bekliyor?
Evet, öncelikli olarak çok heyecanlı ve çok mutluyum. Çünkü yanımda Uğur Arslan, yılların <laughs> sunucusu, sanatçısı ve diğer tarafımda Anıl, camianın en güvenilir, en sevilen ve en başarılı insanlarıyla şu an güzel bir organizasyon içindeyiz. Eğitim kurumları adı altında bir ödül törenimiz olacak ve böyle bir gecede olmaktan, böyle bir etkinlikte olmaktan son derece mutlu ve gururluyum. Benim için de ilk olacak. Çünkü Uğur Bey o kadar tecrübeli ki benim bütün yükümü alacağından hiç şüphem yok. Biraz uzağım, parkurlara daha yakınım. Uğur Bey'in ismi bana o kadar çok güven veriyor ki ben böyle dursam bile beni idare edeceğinden hiç şüphem yok. O yüzden de çok keyifli bir gün bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım ve ödül alacak, ödül verecek herkese şimdiden tebrikler, heyecanlıyım.
Siz neler söylemek istersiniz Uğur Bey?
Tabii burada bu güzel insanlar arasında bulunmak çok mutluluk verici. Bugün Nagihan'la paylaşacağız sahneyi. Fiziksel olarak 1-0 daha öndeyiz bugün, daha <laughs> sporcuyuz. Nagihan bizim sunuculuğumuzu atfetti ama biz de onun sporculuğuna hayranız. Dolayısıyla bugün fiziksel olarak daha güçlü bir takımız sahnede.
Ödül alacak olan herkesi tebrik ediyorum şimdiden. Sevgili Anıl'a, Community Medya'ya, emeği geçen herkese bu geceyle ilgili çok teşekkür ediyorum ben de.
Survivor'dan takip eder miydiniz Nagihan Hanım'ı, nasıl bilirsiniz?
Nagihan'la geçen gün bu programla ilgili toplantı yaptık. Nagihan bana diyor ki ya ben Uğur Bey, ben sizin şiirlerinize çok hayrandım diyor.
Evet.
Ben dedim ki ya ben de senin Survivor'daki performansına hayrandım.
Bayılıyorum.
Öyle yani çocukluktan beri hayranız birbirimizin performansına.
Evet, evet. Ama ilk defa bir projede bir araya geldik. Anıl Bey'e de teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Anıl Bey, neler söylemek istersiniz?
Evet, açıkçası dünyada bu kadar kötülüğün çoğaldığı günümüzde çocuklarla iş yapmak, çocuklarla birlikte hareket etmekten çok mutluyum. Tabii iki üstad yanımızda, Nagihan Karadere, Uğur Arslan. Bu iki isimle birlikte değerimize değer katarak 3. Kristal Çam ödüllerini gerçekleştireceğiz. Bugün tüm Türkiye'den misafirlerimiz var. Bu yüzden gururluyuz, heyecanlıyız.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Beyciğim, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Evet abi. İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Snow TV ekranlarındayız.
Evet.
Aynı zamanda da Kristal Çam Ödülleri'nde menajerin yaptığım insan var. İlk defa sunum yapacak kendisi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ya tabii bizim için her sahne ayrı bir heyecan. Böyle yeni arkadaşlarla güzel yeni tekrar yeni sahneler almak bizi çok heyecanlandırıcı bir şey. Snow TV'yi bir kere tebrik ediyorum. Yayın hayatına başarılar diliyorum. Kristal ekibine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum Community Media bu güzel geceyi düzenledikleri için. Burada böyle sizler gibi bunca değerli ve başarılı insanlarla bir arada bulunmak bizi çok mutlu ediyor. Çok şeref duyuyoruz böyle güzel akşamlarda bulununca. Bizler de elimizden geldiğince bugün burada mesleğimizi icra edeceğiz. Bakalım kısmet neler olacak.
Peki program başladı.
Evet.
Sevgili yani bakıyorum gerçekten bu işini çok iyi yapan bir Songül Karlı var.
Evet.
Çok da iyi bir ikili oldunuz.
Evet. Songül'le biz zaten eski ikililerdeniz. Bundan 15 yıl önce de yine bir 7 yıllık bir program deneyimimiz oldu.
Ama o ışık hala devam ediyor, biliyor musun?
Evet. Yani işte bazı insanların sahnede ışıkları çok tutuyor. Mesela bazı dizilerde de öyle. İki başrol oyuncusunun enerjisi çok tutuyor falan. Songül'le de benim enerjim tutuyor. Bir de bizim böyle halkın genel bir kitlesi, kesiminin sevdiği iki tipiz. O bayanlarda, ben de erkeklerde. İnsanlar bizi ailelerinden görüyor, evladı görüyor. Oğul beni oğlu gibi, onu da kızı gibi görüyor. Dolayısıyla bizi böyle hani bir şöhret falan böyle bir ahım şahım bir yerlere koymuyorlar bizi. Evladı gibi izledikleri, sevdikleri için o güzel bir şey veriyor bize, enerji veriyor.
Peki ben bazen seyrediyorum siz olduğunuz için. Adrenalin de gerçekten bir bakıyorsun stüdyo kopacak neredeyse. O an ne hissediyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun? Sonuçta sen bir babasın.
Evet.
Evladın da çok güzel projeler yapıyor.
Evet.
Öpüyorum onu buradan. Her zaman yanındayız.
Eyvallah. Sağ ol.
Şarkılarını çalıyorum biliyorsun ya.
Teşekkür ederim ya. Çok sağ ol. O da tıp kazandı şimdi. Tıpa başladı.
Benim kızım da tıp, diş hekimliği, evet.
O maşallah. Doktorlar geliyor yakında.
Evet.
<laughs> İnşallah. Şimdi neler oluyor? Tabii bazen evet yaptığımız programda Songül'le stüdyoda gerginlikler oluyor. Ya zaten toplum çok gergin. Yani herkes gergin. Dünya gergin bir dönemden geçiyor. İnsanlar hani ufak bir kıvılcım olsa patlıyorlar birden. Şimdi benim genel özelliğim o. Zaten çok büyük ihtimalle yapımcıların benim bu tür programlara koymalarının sebebi de o. Soğukkanlıyım, sakinim ve etrafı sakinleştirmeye yönelik çalışıyorum.
Dolayısıyla böyle olduğu için hani göz göze geldiğimizde o gerilen konuklarla benimle göz göze geldiklerinde hemen sakinleşmeye başlıyorlar. Zaten ben de onları sakinleştirmeye başlıyorum. Yani sakinleştirmeye yönelik bir durum var ama ne yazık ki yani ne yazık ki diyorum çünkü izleyici biraz gerginlik seviyor ve gerginlik izlemek istiyor.
Reytingler oradan mı geliyor? Global yapım Mustafa Gündar.
Ya yani evet.
<laughs> Çok da severim kendilerini.
Şimdi bizim ülkede hep gergin işler seviliyor. Mesela gergin filmler, gerginlik olan diziler, işte derbi maçlardaki gerginlikler, işte gündüz kuşağındaki cinayet falan gerginlik bir şeyler kayıp mayıp. Yani izleyicimiz heyecanı çok seviyor. Dolayısıyla izlediğimiz şeylerin çoğu da bu yönde oluyor.
Peki bundan sonraki projeler var mı? Yeni şarkı geliyor mu?
Bundan sonra evet, bundan sonra
Bir ara oğlunla rap yapacaktın galiba.
işte oğlan tıpı kazandı gidince bozmayayım diyorum o çocuğu.
<laughs> Öyle bir şey düşünüyordun.
İşi okusun çocukcağız güzel güzel. <laughs> Okulu bitirsin de öyle yaparız. Ya bir şeyler yapacağım, ben hazırlanıyorum. Şimdi Songül'le bir düet yapacağız. Songül Karlı Uğur Aslan düeti yapacağız.
İnşallah. Aa, iki güzel ses.
Evet, yeni şarkı getiriyoruz, yapıyoruz. Biri slow, biri hareketli olan iki şarkı.
Ben ona deli ruhlu kadın diyorum.
Evet.
<laughs> Çok da severim kendisini.
<laughs> Songül evet. Bakalım Songül'le bir düet deneyeceğiz. Nasıl olacak onu merak ediyoruz.
Allah utandırmasın.
İnşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Ekmek senin sevgili patrona. Tevfik Serkan Gündüz. Tevfik Bey, ilk ödülünüz olacak, proje ödülü olacak. Kristal ödüllerinde neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz askıda ekmeği malum herkes biliyordu. Biz bunu dijital platforma taşıdık. Türkiye'nin 81 ilinden istediğiniz ile girip askı ekmek bırakabilen bir platform oluşturduk. Bir platform nasıl işliyor onu da kısaca bahsetmek isterim. Örnek veriyorum, sen Vanlısın, Ankaralısın, Malatyalısın, ekmeksel.com'a giriyorsun. Orada istediğin adet kadar askıya ekmek bırakıyorsun. Bırakılan ekmeklerde biz mahalle muhtarlığından almış olduğumuz ihtiyaç listesini bizim özel olarak çıkarmış olduğumuz ekmeksel dijital kart var. Bunlara yükleyip tekrar mahalle muhtarına teslim ediyoruz. Mahalle muhtarı da mahallesindeki ihtiyaç sahibi insanlara o kartı verip kendi mahallesinde bir fırında bulunan gidip özel cihazımızdan artık askıda ekmek var mı diye sormadan, rencide olmadan bu kartla alışverişini çok rahatlıkla ekmeğini alıp evine gidebilecekler. Biz bunu çıkardığımız için çok mutluyuz, huzurluyuz çünkü bu ekmeksel öncelikle şunu bitirecek, rencide olma olayını kesinlikle bitirecek. Çünkü neden? Bir vatandaşımız, ihtiyacı olan bir vatandaşımız fırına gidip bana ekmek verdiğimiz gerçekten çok onur kırıcı bir hareket olduğu için bunu yapamayan insanlarımız var. Bu kart da bunu ortadan kaldıracak. O yüzden bunun şu an tanıtımlarını yapıyoruz. 81 ilde aktifiz. 10.000 fırında aktif bir şekilde inşallah yaymaya başladık.
Peki ödül güzel bir proje ödülü.
Evet, bu ödülü almak
Kristal ödüle tabii Anıl Budak'a çok teşekkür ediyorum.
Anıl Budak'a gerçekten yürekten teşekkür ediyoruz. Bize bu ödülü layık gördüğü için. Çünkü gerçekten bu ödülü almak bizim için daha çok teşvik edici oldu. Kendilerine buradan bir tek daha teşekkür ederim. Sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Kristal Çam ödüllerinde ödül sahipleri devam ediyor. Uluslararası bir ressam Salih Selimoğlu.
Salih Selimoğlu, evet.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Neler yapıyorsunuz? Bir proje ödülü birazdan alacaksınız.
Çok teşekkür ederim. Bizim projeyi duymuşlar.
Bize bir ödüle layık görmüşler. Bedensiz Çığlıklar diye, Gazze'nin çocukların fısıldaması diye bir projemiz var. O projeyle ilgili buradayız.
Peki başarılar diliyoruz. Ödüle geçiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi ben şunu söyleyeyim. Kristal Çam ödüllerinde tabii ki geceyle alakalı ödülen insanlar devam ediyor ama benim için bir kere Elazığlı ama adam gibi adam, güzel bir adam. Adama adam denir ama adamsa bu adam adam gibi adam.
Çok teşekkür ederim.
Akın'ım öncelikle hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Önce çok güzel şeyler söyledin.
Abi neyse o. Başka olsa başka türlü derim sana.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Burada bulunmaktan, seni görmekten, yanında olmaktan çok mutluyuz tabii ki. Projemizi biliyorsun.
Bunu biraz açalım.
Öğrencilerimize tabii.
Evet, çok önemli bir proje yapacağız.
Şimdi memleketinden, ailesinden uzakta olan öğrencilerimizin iki tane büyük sorunu var. Barınma ve yemek. Barınma yani bir şekilde ilk geldiğinde veya okula başladığında uzun süreli bir çözüme kavuşturmuş oluyor. Ama yemek konusu biliyorsunuz, şimdi benim de 3 tane çocuğum var mesela. Birini mezun ettik, ikisi hala öğrenci. Bugün hep söylediğimiz bu sağlıksız beslenme, fast food ağırlıklı beslenmeyi biz kendi yöntemlerimizle, biliyorsunuz biz catering işi yapıyoruz, toplu yemek üretim. Biz bunu perakendeye öğrencilerimizin yoğun bulunduğu bölgelere götürmeye başladık.
Peki nasıl açacağız? Ortak mı?
Beraber ortak.
Beraber, Serdar Bey'le beraberiz.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Serdar Bey nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Sağ olun siz.
Peki projeyi siz anlatın. Nasıl olacak? Öğrenci nereye başvuracak? Ne olacak?
Proje şu şekilde, biz öğrencinin ayağına kadar gideceğiz. Üniversitelere çok yakın mekanlarda, hatta 50 metre 100 metre mesafelerde.
81 ilde olacak değil mi?
İnşallah.
Hedef o.
Hedefimiz o. Hedefimiz o. 81 ile büyümek. Şu an biliyorsunuz ülkemizde her şeyin fiyatı artıyor. Besin fiyatları da çok arttı ve öğrenci kardeşlerimizi bu çok zorluyor. Biz uygun kaliteli fiyata, uygun kaliteyi uygun fiyata öğrencilerimize ayağına kadar hizmetle götüreceğiz. İnşallah projemizden çok iddialıyız. Çok düşündük proje için. Hayırlara vesile olur inşallah. Bizi böyle bir proje içinde çağırdığınız için ayrıca size teşekkür ederim.
Evet, ödül alacaksın ama peki bu projenin sonunda insanlar hangi sitelerden, nereden ulaşacaklar size?
Ömis.com Öğrenci Mutfakları İstanbul. İstanbul olarak başladık. İnşallah 81 ile yayılmaya çalışacağız. Serdar Bey de bu konuda çok heyecanlı.
İnşallah güzel olacak.
O da bir baba değil mi?
Tabii.
Henüz çocuğum yok, evliyim ama inşallah, inşallah.
Ama olacak da o heyecan biliyor, o
Tabii.
Evet.
çocuğun ne olduğunu biliyor yani.
Evet.
O projeyi güzel yapacak ki.
Yeni evli sayılır. Serdar Bey yeni evli sayılır. Tabii baba adayı.
Akın'ım baba olduğu zaman bu projede o baba geldi, çocuk geldiği zaman ne olacak biliyor musun?
Tabii ki.
Tabii.
Heyecanı 10.000 kat.
Şu anda da çok heyecanlıyız zaten. Öğrenci kardeşlerimiz için her şeyi en kaliteli şekilde hizmet vereceğiz.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Merhabalar sevgiler. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Futbol aşkı hala devam ediyor.
Evet tabii o bitmez. O bitmez. Öyle futbol aşkıyla doğduk, öyle de yaşayacağız Allah'ın izniyle.
Şimdi bizim Snow TV ekranlarında aynı zamanda sitemizde Güvenç Kurtlar yazı yazıyor. Her hafta programları yazıyor işte.
Evet.
Futbol başka bir yere gitmeye o başladı. VAR sistemi.
Hı.
Bunun için neler söylemek eski futbolcu olarak?
Hı. <laughs> Ya tabii futbol her geçen gün değişiyor. Yani dünya değişiyor zaten. Futbolda buna ayak uydurmak zorunda. Oyun kuralları değişiyor. Yeni sistemler getiriyorlar. İşte VAR sistemi de hataları en aza indirmek için getirilen bir sistem. Ama insan unsurunun olduğu her yerde hata mutlaka olacaktır. Hatalardan sonra tabii bunları tespit etmek önemli bir şey. Fakat ona rağmen yine hatalar yapılacaktır. Çünkü insan unsuru var işin içinde.
Hocam ödül alacaksınız.
Önemli olan futbolu bunlara rağmen sevebilmek.
Ödül gecesinde neler söylemek Kristal Çam ödüllerinde?
Vallahi öncelikle teşekkür ediyorum tabii. Yani Medicana Eğitim Grubu ve Community Media grubuna teşekkür ediyorum.
Alalım da.
Bu ödüle beni layık görenlere de teşekkür ediyorum. Çünkü meslek onur ödülünü alacağım bugün kısmet olursa.
Çok önemli abi.
Benim için çok değerli, çok güzel, çok güzel.
Bir de MBA okulların evlatları seçiyor bunu. Çok önemli, çok onurlu bir şey.
Çok teşekkür ediyorum hepsine. Herhalde alacağım en güzel ödüllerden bir tanesi olacak bu.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum. Efendim Kristal Çam ödüllerinde vallahi benim de çok sevdiğim Murat abi. Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyidir Kadir'cim, senden ne haber?
<laughs> Çünkü daha önceki Kanal T'de televizyon yaptığım programlarda yani iki elin kandı derler ya, o zaman gelip program yapmıştık.
Evet.
Çok da güzeldi.
Evet ya.
Çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten öyle.
Yine de bizi kırmadın abi.
Rica ederim, ne demek ya. Her zaman ileride başka şeyler de yapacaksın. Onlarda da olurum tabii ki. Davete icabet gerek.
Ama sizin gibi insanlar bunu gerçekten düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Estağfurullah, sağ ol.
Burada bir ödül alacaksın.
Teşekkür ederim. Evet.
Neler yapıyorsun? Biraz bahsedelim mi?
Yani ödülden mi bahsedeyim, şu anda neler yaptığımdan mı?
Şu an neler yaptığından sonra ödül alacak. Onu ödül alacak.
Tamam, şu anda bir kere Alper Çağlar'la ilk Göktürk filminin bir kısmını çektik, dizi kısmını. Onu henüz tamamlayacağız. Ardından Bir Adam Yaratmak diye bir meşhur eseri, Necip Fazıl Kısakürek'in eserini sinemaya uyarlıyoruz. Onun çekimlerini bitirdik ve şu anda Now'da Ay Yapım'ın Leyla adlı işindeyim.
Ben seyrediyorum zaten.
<laughs> Biliyormuşsun, bana ne anlattırıyorsun o zaman?
<laughs>
İşte hem bir yandan bir film teklifi daha var. Belki diziyle onu da şey yaparsam 2024 sonu ve 2025 bayağı hızlı olacak. Çünkü 3 yıldır ilk Göktürk'ün başlamasını, çekilmesini, bitmesini bekliyordum.
Peki. Ama bir şey söyleyeyim burada.
Şöyle sakalla biliyorsun, görmüştüm benim.
Mütevazi olamayacağım abi ama oradaki dizinin içindeki sizin gibi kariyeri yüksek insanların olması diziyi gerçekten seyrettiriyor.
Ha. Peki seyrediyorsun galiba.
Gerçekten ben seyrediyorum.
Tamam, son bölüm çok zımbaydı değil mi?
Çünkü evet. <laughs> Çünkü şöyle oradaki çöpten çocuklar gelen şeyler gelen de çok önemli bunlar.
Yazarımız ve Hilal Saral Hoca sağ olsun. Evet. Evet.
Çünkü öyle de öyle mi değil. Şimdi çocuklara eski aşk artık büyüdüler, gene aşk devam ediyor.
Tabii çocukluk aşkı, evet.
Seyrediyormuşum. <laughs>
Evet, kesinlikle seyrediyormuşsun. Ama gerçi bunların hepsi birinci bölümden şeylerdi. Bakalım hala seyrediyor musun?
Ama devam <laughs> evet.
<laughs>
Abi gerçekten dizi sektörü artık başka bir yere gidiyor. Yani dijitalden dijitale kaymaya başladı. Sinemayı unuttuk.
Tiyatroda yok gibiyiz. Buna ne diyorsun?
Sinema hep kalır ya. Hep televizyon sinemayı öldürdü olayı 70 yıldır tekrarlanan bir şeydir. Sinema hep ayakta kalmayı bilir, merak etme. Yani evet, pandemi sonrasında toparlanması biraz daha güç olacak ama sinema yine toparlanacak. Çünkü orada hep beraber bir yerde böyle bir ortak bir an yaşamak gibi o kaçışla karanlığın içinde kocaman ekranda dev seslerle filmi seyretmek televizyonda seyretmekten bambaşka bir deneyim. O bir deneyim.
Ama o deneyimi sizde yaşamak daha iyi bence yani. Burada mütevazı olamıyorum.
Tamam ama ha o zaman tiyatroya geldik ama birebir yaşamaksa, oyuncuyu orada görmekse o da tiyatro.
<laughs> Evet.
O da hep devam edecek.
Ama bence her şeyin kökeni, tozu tiyatro değil mi abi?
Elbette tabii ki.
Çok önemli.
İlk meslekte mağara adamında adam gününde yaşadıklarını, avını, ayının onu ısırmasını, onun bizonu yemesini hepsini mağarada tiyatroyla anlatıyordu.
Köken olur. Evet. Çok güzel bir gecede ödül alacaksın. Neler söylemek istersin?
Evet. Ya gurur duyuyorum. Yani ödüllerin hepsinden gurur duymak lazım. Tamam, bazıları tabii ki yani hayır bir de şey yani bir eğitim kurumundan gençlerden ödül almak normal bir ödüle göre daha da kıymetlidir.
Genç yetenekler. Gelecek. Evet.
Çünkü gençler yeniliğin, yarının, değişimin sembolü ve onların bugün bizim yaptığımız işi hala beğeniyor olması ve bunu ödülle taçlandırıyor olması muazzam bir duygu. Düşünsene Kadir.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ ol her zaman.
Şimdi Kristal Çam ödüllerinde ödül alan güzel arkadaşlarımız da var. Bu arkadaş gördüğünüz gibi styling ödülünü aldı. Doğru mu?
Evet, Marmo Sarto markası olarak en iyi erkek giyim ödülünü aldık.
Peki 2024-2025'teki trendler ne, renkler ne Ömerciğim? Biraz oraya gidelim.
Şöyle söyleyeyim, yeni trendlerde biraz daha bu smokin olaylarından biraz daha çıkıyoruz. Daha günlük kıyafetler. İşte mesela takımlarda şimdi ipli gruplar moda oldu. Altında beyaz ayakkabılar, içinde beyaz tişörtler. Bunlar oldu ama ayrıyetten tabii ağır grup dediğimiz smokin özel davetler için, oteldir, düğündür, özel geceler için smokin grubuna devam edeceğiz. Renkler açılıyor. Kremler, beyazlar, maviler, yeşiller, mint yeşilleri, kırmızı.
Yıllardır mesela Şinasi Günaydın birlikteydim ve gerçekten markası üstün ama sen baktığın zaman trendlerde farklı.
Evet.
Mesela bak kumaşa baktığın zaman elbisede mesela şey düşün. Mesela bazı elbiseler vardır. Marka elbiseler vardır. İnsanlar Başka bir noktada yakıyor.
Evet.
Yani buradaki marka olan veya olmayan, yani ben bunu çok gözümle gördüğüm için de kimseyi de burada çöp altına bırakmak istemem.
Evet, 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 evet.
Kim nasıl anlıyorsun anlasın.
Evet, evet. Eyvallah.
Buradaki en büyük nokta, ben bir takım elbise alırken veya smokin alırken ne, yani ilkbahar yaz sonbahar kışın koleksiyonunda bakınca neye dikkat etmek zorundayım?
Evet. Ya şimdi sizi çok iyi anladım ben. Maalesef ki bizim sektörde göstermek istiyorum.
Buyurun.
Ürünü, şu bizim markamız bu arada, Marmos Alfa.
Tamam.
Ürünün özellikleri şurada bizde yazar bakın. 35 viskon, polyester, 2 likra.
O kaç olması gerekiyor?
Şimdi bu normal. Bu poliviskon bir kumaş.
Tamam, yakmayın yani.
Evet, yakmaz. Ama şöyle, bunu naylon oranı %100 olup da buna 65 poliviskon yazıp bunu ne yapıyorlar? Bu sefer bunu da iyi bir kumaş olarak sunuyorlar. Aslında naylon bir ürün. İşte burada maalesef ki aldatmalar var ama biz burada ne yapıyoruz? Marka algılarına önem veriyoruz. Burada siz neye dikkat edeceksiniz? Kumaşı ellediğiniz zaman, şöyle dokunduğunuz zaman sizin de bir şeyiniz vardır mesela. Tuşesine, yumuşaklığına baktığınız zaman bir de bu oranı kontrol ederseniz burada o olayı yakalayabilirsiniz rahatlığını. Yakmama olayını, rahatlığını oradan yakalayabilirsiniz. Bunlar detaylardır tabii ki.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efsane, çam, her şey.
Estağfurullah.
Geçtiğimiz günlerde de abimizi kaybettik. Senin için çok değerli bir insan. Yaşar hocam. Onun için neler söylemek istersin?
Valla çok kıymetli bir insandı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Nurlar içinde yatsın. İnsanları kaybetmemiz, yakınlarımızı kaybetmemiz gerçekten bizleri çok üzüyor. Üzgünüz yani.
Peki Vahit'ciğim, çok iyi devam eden bir program var. Türkiye seni sevdi. İyi bir babasın. İyi bir aile babasısın.
Sağ olsun.
Hiç seni magazin böyle saçma sapan yerlerde görmedik. Bunun başarısı ne mesela? Yeni gelen nesile ne söylemek istersin? Ne model geliyor, ne sunucu geliyor, gelmiyor yani.
Valla misafir olduğumuz bu dünyada iyi olmak ilk erdem diye düşünüyorum. İyi insan olmak, humanizmi yaşatmak, insanlara yardımcı olmak, örnek olabilmek bence her şeyden önemli. Çünkü bir soğan ekmekle de doyabilirsin, havyarla da doyabilirsin. Biz soğan ekmeği her zaman tercih ederiz. Yeter ki iyi olalım. Bir de yeni nesil çok önemli bizler için. Çünkü geleceğimiz. Onlara örnek olabiliyorsak ekran önünde ne mutlu bize. 27 yıl oldu. Avrupa'nın en uzun soluklu programıyız.
Maşallah.
6 Şubat'tan bu yana depremzede vatandaşlarımıza özellikle Hatay'da olsun, Malatya'da olsun, Adıyaman'da olsun, Kahramanmaraş'ta yardımcı oluyoruz. Evlerini yeniliyoruz depremzedelerin. 27 yıldır bu işi yapıyoruz. 27 yıldır insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mutluyum, gururluyum, onurluyum. Çünkü ülkem bana bir Meşhur kavramı verdi. Biz de o şöhreti, o kavramı en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Peki güzel bir ödül aldın. Neler söylemek istersin?
Valla MBA okullarına çok teşekkür ediyoruz. MBA okullarının dışında bu işi organize eden Anıl Budak çok başarılı bir organizatör. Bugün işte gördün, hep iyi insanlar topladı buraya. Müteşekkiriz yani. Herkese teşekkür ediyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Var olun. Kadir Balık, ben de bir şey söylemek istiyorum senin için.
Buyurun.
Çok uzun yıllardır bu sektördesin. Benim kadim kardeşim, 5 yıl evvel Ayhan Uluğ'u kaybettik biliyorsun.
Allah
Onun da çok sevdiği dostundu.
Allah.
O tanıştırdı beni seninle. İyi ki varsın.
Allah sen de
İyi ki iyileri görüyorsun. İyi ki iyi habercilik yapıyorsun. Kadir Balık'ı izleyin, takip edin. Çok değerli bir insandır, kıymetli bir insandır. Var ol.
beni bir anlatsın bakalım.
Tamam, siz konu...
<laughs>
<laughs> Ben ikinizi de çok seviyorum. Siz zaten yıllarca yani ekranda olmak çok zor. Hele de reyting savaşının olduğu bir yerde yıllarca yani isim yapıp, marka olup bir programı yıllarca yürütmek yani takdire şayan. Gerçekten tebrik ediyorum. Ne yapıyorsanız bize de söyleyin.
Çok mersi. Sağ olun.
<laughs> Bence bu ayrı bir film konusu olması lazım.
Atletizm yapıyoruz. <laughs> Maraton koşuyoruz.
Başarınız daim olsun.
Çok teşekkürler. Ben de seni tebrik ediyorum.
Çok memnun oldum. Çok teşekkürler.
Sektöre çok iyi adapte oldun.
Çok teşekkür ederim.
Bu sene de iki markanın yüzü.
Sporculukta çok çok başarılı.
Birisi çok özel bir ekmeksel sosyal, bir de krem markasının yüzü kendisi.
Marka değil aslında. Sosyal sorumluluk, diğeri reklam başka.
Spordaki başarıyı aynı şekilde bu sektörde de sürdürüyor.
Görüşürüz hocam. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun, çok mersi.
Evet, ekmeksel.com bir nevi askıda ekmek projesi. İhtiyacı olan insanlar için tebrik ediyoruz kendilerini.
Teşekkür ederim. Evet, askıda ekmeği yıllar önce bir ödül alacak denilseydi belki şaşırırdık ne alaka diye ama biz askıda ekmeği 2024'te teknolojiye çevirerek Türkiye'nin 81 ilinden askı ekmek bırakılan bir platform oluşturduk. Bir platformda Türkiye'nin 81 ilinden herkesi kendi şehrine sahip çıkmayı ve askıda ekmeğin teknolojik hali olan ekmeksel.com'a davet ediyoruz. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Tebrik ediyoruz bu hayırlı ve güzel çalışma için. Başarılar diliyoruz size.
Sağ olun.
İnşallah çok güzel yerlere ulaşırsınız, gelirsiniz. Tebrikler, teşekkürler efendim.
Kadir Balık her yerde, her şekilde, her projede, özellikle sosyal sorumluluk projesinde, Ekmeksel'de ve Snow TV ailesi, yeni magazinler her yerde. Benim de canım.
Valla sevgili Hamza abim, çok teşekkür ediyorum. Bağ abicim, sevgiler gönderiyorum. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun arkadaşlar? Hep takıldığım bir şey var. İnsanlar ödülü aldı mı gidiyor. Bu ne biliyor musun? Çok büyük bir saygısızlık. Değil mi abi? Yani ödülü almak için, bu gecede ödül almak için organizasyonu sevgili Anıl Budak'ı belki 500 kere arıyorlar. Kim olursa olsun. Herkesin bir önceliği tabii ki vardır, işi vardır, her şeyi vardır. Ama bu gitme çok ayıp ya. Burada üstadlar var, burada üstadlar var. Bak ödülü aldı oturuyor. Niye? Bu buradaki sahneye saygınlık. Bilmiyorum, hep böyle iğneleyici konuşurum. Bu arada sevgili Nagihan Karadere benim çizgim. Kırmızı çizgim. Menajer olduğumdan çok sevinçliyiz. Bu sene Ekmeksel projesini zaten çok güzel bir proje dijital anlamda. Askıda Ekmek projesinin gönüllü, aynı zamanda Ümit Karan'la birlikte yüzleri, kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Ve her zaman şunu söylüyorum. Biz Life Paparazzi ve Snow TV ailesi olarak dijital bir televizyon kurdum. Ben 33 yıldır bu işin içindeyim. Sevgili Salih Hocam, Salih Selimoğlu çok güzel ressamdır. Ünlü bir ressamım. Az önce Gazze ile alakalı o projenin içine ben de varım. Ben her zaman şunu söyledim. İki tane evladım var. O evladım büyüdü. Biri 24 yaşında, biri 19 yaşında. Ben öldüğüm zaman şunu demesinler be. Ne babam vardı demesinler. Adam gibi babam var desinler. 33 senedir, 33 senedir bu camianın içindeyim. Ne olursa olsun Snow TV dijital televizyonumu niye kurdum biliyor musunuz? Herkese bu işin ahlakını öğreneceğim. Teşekkür ediyorum.
Kadir Balık'ı tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Snow TV'ye de yayın hayatında başarılar diliyoruz efendim. Tebrikler.